Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Çanakkale ili Çan ilçesine bağlı Yaykın köyündeyiz. Kısaca sizlere Yaykın köyünden bahsetmek istiyorum. Oldukça büyük, güzel bir köy burası. Ben de buraya ilk defa geldim. Gerçekten Kaz Dağları eteklerinde bulunan, oksijeni bol olan bir köy. Haftanın bir günü, yani cuma günü köyün pazarı kuruluyormuş burada. Onun haricinde iki tane oğlak çevirmecimiz mevcut. Marketimiz var, kahvehanemiz var. Yaykın Köyü Çan, e, Çan şehir merkezine sadece dokuz kilometre mesafede. Çanakkale şehir merkezine altmış beş kilometre mesafede. Oldukça güzel bir köy. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Biz burada üç yüz elli beş metre arsa içerisinde iki katlı bir taş ev yapımı tanıtımı için geldik. Yerimiz e, gördüğünüz, e, görmüş olduğunuz gibi burası. Taş evimiz iki kattan oluşuyor. yetmiş beş yetmiş beş toplam yüz elli metrekare yerimiz. Dilerseniz önce etrafından bir bakalım. Daha sonra yapımızın içerisine girip sizlerle beraber gezelim. Bizim yapımız burası değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem bir yapı.
Hiç masraf gerektirmeyen, sınırlarımız da bu şekilde böyle devam ediyor. Şöyle sizlere göstereyim. Camlarımız pen. Biraz sonra içeriye gireceğim. Önce yerimizin cephesine bir bakalım. Bizim yerimizin içerisinde yine burada bir yapımız var. Altı temeli komple taş. Özellikle bazı müşterilerimiz böyle hobi amaçlı tavuk veya kuzu koyun bakmak için yer arayan müşterilerimiz için gerçekten mükemmel bir yer. Bu tür yapılara da rastlamak çok zor. Sınırımız buraya kadar böyle geliyor. Yine bu e, traktör römorkunun olduğu yerden bizim arsamızın üst tarafından geçen resmi kadastro yolumuz mevcut. Köyden bahsettiğim oldukça büyük bir köy. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Kaz Dağları çok yakın. Karşı karşıya. Havası temiz, oksijeni bol. Ulaşım sorunu hiç olmayan bir köyümüz. Çan şehir merkezine çok yakın. Şöyle ben çekimden önce alt kata girdiydim. Şu an dışarıda hava çok sıcak. Bizim yerimizin alt katı muhteşem serin. Girişte Amerikan tarzı mutfağımız, salonumuz mevcut. Hiçbir masraf gerektirmeyen, sizlerin de görmüş olduğu gibi. Yine mutfağımızın dibinde, burada sağ tarafta bir odamız mevcut. Burada iki aile rahatlıkla yaşayabilir. Yine burada banyomuz, lavabomuz. Az önce bahsettiğim gibi hiç masraf gerektiren bir yer değil. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Yerlerimiz laminat parke. Yine burada bir odamız var. Oldukça büyük. Evimizin alt kat, üst kat dahil kalorifer petekleri, sistemleri, boruları takılmış. Burayı alan kişi ister kat kaloriferi koydurabilir, isterse buraya yeni çıkan elektrikli sistem kurdurabilir. Alt katımız bu şekilde. Yine bizim alanımız burası, bize ait olan yerimiz. Az önce bahsetmiş olduğum dam dediğimiz yerde burası. Hobi amaçlı burada da yani kuzu bakılabilir, koyun bakılabilir, tavuk bakılabilir. Mal sahibimiz şu anda burasını odunluk olarak kullanıyor.
Yine buradan bizim ikinci kata çıkışımız var. Burada da kendisine bahçe için yer ayırmış. Bizim yola, üst yola olan cephemiz böyle damın köşesinden devam ediyor. İleriye doğru. Burası bizim resmi kadastro yolumuz. Hem üst tarafta var hem alt tarafta. Çekimden önce mal sahibiyle konuştuğumda şu görmüş olduğunuz boş alan burasını satacaklarını söyledi. Burası toplam dört yüz metrekare. Yani bizim evimizi alan burasını da alabilir. Onun fiyatı da konuşulur. Metrekare olarak yedi yüz metrekareyi geçecek. Sınırımız burada bitiyor, bizim evimizin sınırı. Yine burada bahçemizin içerisinde bizim yerimiz mevcut.
Beyler,
Bu alanda bizim alanımız.
büyükbaş hayvanlara,
Buraya da bahçe olarak düşünülebilir.
buzağlara ise sıfır takılacak.
Yine burası ardiye deposu olarak kullanılmış.
Yarın büyükbaş hayvanlara şap aşısı, buzağlara takılacak.
Hala kullanılıyor. Bizim yer sahibimiz hobi amaçlı burada güvercin bakıyor.
Yarın büyükbaş hayvanlara şap aşısı,
Onları da göstermek istiyorum. Aman abi yavaş.
ise sıfır takılacak.
Yine aynı şekilde burada yine güvercinlerimiz var.
Vatandaşlarımız.
Burayı alan kişi farklı bir şekilde değerlendirebilir. Tavuk kümesi yapabilir. Gerçekten mükemmel bir köy. Evet değerli izleyicilerimiz. Şimdi ikinci kata geçiyoruz. İkinci kata girişimiz buradan. Burada bir verandamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu evde iki aile rahatlıkla yaşayabilir. Gerçekten mükemmel. Veya tek aile o da yaşayabilir. Yazın alt katta, kışın üst katta. Burada girişte bir salonumuz mevcut. Yine Amerikan tarzı burada bir mutfağımız var. Hiç masraf gerektirmeyen, alan kişi eşyasını alıp gelip rahatlıkla oturabileceği bir yer. Burada sol tarafta yine bir odamız mevcut.
Buradan manzaramız, duvarların kalınlığını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde üst katta da kap-, yerler laminat parke. Kapılarımız yeni. Yine burada bir odamız mevcut. Yatak odamız. Şimdi buradan Kaz Dağları manzaramız. Kaz Dağları manzaramızı gördük. Muhteşem bir manzaraya sahip. Oksijen bol. Yine yatak odamızdan çıkışta burada sağ tarafta lavabomuz, banyomuz mevcut. Tertemiz, görmüş olduğunuz gibi hiçbir masraf yok. Duşakabinimiz, şofbenimiz. Çekimden önce mal sahibimizle konuştuğumuzda klimayı alan kişiye edice, hediye edeceğini söyledi bize. Bosch marka yirmi dört binlik klima. Evet, ikinci kattan çıkışımızı yaptık. Elimizden geldiğince tanıtımımızı da yaptık. Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimiz gerçekten mükemmel. İki katlı taş yapı. Oturum alanımız yetmiş beş yetmiş beş yüz elli metrekare. Çan şehir merkezine dokuz kilometre, Çanakkale şehir merkezine altmış beş kilometre, çok yakın. Köyümüzün yaz kış ulaşım sorunu hiç yok. Gerçekten mükemmel bir köy. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Fiyatı da çok uygun. Açıklama kısmında fiyatını da belirteceğiz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş yüz otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.